Köye pikniğe gidiyoruz. Köyü göstereceğim arkadaşlar sizlere. Gel gel.
Gidiyorum. Taşa takılıp ya düşersin.
Korktun mu Elif sen?
Ben de geldim, hoş geldim.
Çok mu korktun? Köye geldik. Köyümüzü kısaca sizlere göstereceğim. Köyde 10 senedir kimse yaşamıyor. Babaannemle dedem yaşlandıktan sonra çarşıya taşındılar. Köy bayağı büyük. İki katlı. Bu köyde çok anılarımız geçti. Dedemle babaannemle. Ablam da buraya ismini yazmış. Şu an bayağı bir masrafı var. Aslında kullanılabilir de. Bayağı bir masrafı var. Burası ahır.
Ye ye ye.
Bahçesi bu şekilde. Tarlamız var orada. 2,5 kesim. Şurada bahçe var. Annem bahçe yapıyor orada. Ah, hadi çevir. Evet arkadaşlar, semaverle çayımızı yaktık. Amcam ilgileniyor. Birazdan balığımızı kızartmaya başlayacağız. Çayımızı da demledik. Nasıl amca, iyi gidiyor mu?
Oo, görmüyor musun? Ateşi yaktık da.
Sarıya atıyorum. Hadi bismillah. Evet, amcam balığı dizmeye başladı.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Bu işin duayeni olduk. Bugün yiyeceğiz inşallah.
Evet, balığımız pişiyor. Amcam balığımızı pişiriyor. Efsane olmuş.
Burayı köz yağında iten.
Böyle çiğ baklava. Böyle yapayım da bu biraz küçük ya, bunu da yapamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12.
Sen de.
Şimdi köyden çıktık. Doğal yaşam diye bir yer var Çarşamba'da. Oraya doğru gidiyoruz. Biraz da oralarda oturacağız.
Çok güzel ya. Çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum orayı.
Oğlum iyi çek.
Böyle şöyle üstü kapalı bir kaydırak var okulun. Böyle kayıyorsun. Şimdi Doğal Yaşam Parkı'na gidiyoruz. Orada size göstereceğim kaydırakları. Çok güzel.
Sen çok mu seviyorsun Zümra oraları?
Evet, çok seviyorum. Böyle upuzun kaydırak var. Ben bazenleri oradan kayıyorum.
Arkadaşlar köyden geldik. Şimdi burası doğal yaşam. Çarşamba'ya 5 kilometre uzaklıkta bir yer. Şimdi gezeceğiz. Biraz spor yapacağız. Buralar çok güzel. Buraları size gezdireceğim. Güzel yerlerini sizlere göstereceğim. Allah!
Yaşam Parkı. Burada üstte cam gibi bir şey var. Şimdi kayayım. Burada merdiven var şurada. Kayıyorum bu kaydıraktan. İşte geldim.
Amcamla tahterevalliye bindik. Bakalım hangimiz daha kilolu. Oo, amcam 96 kilo.
Ağır basıyor.
Yeniyor bunu.
Ben 97 kilosu demek ki.
Abi. Evet arkadaşlar, şurası da at binme yeri.
Dayı. Dayı. Hadi gelin siz de. Dayımı yakalayalım. Yakaladım. Ah, Gıcır Elif de burada.
Doğal Yaşam Merkezi'nin camisi. Kafeler var, oturma yerleri var, at binme yeri var.
Biz de yaşamaya geldik.
Evet.
Izgaramızı yaptık.
Evet.
Çayımızı, semaverimizi, çekirdeğimizi, pastamızı yedik. Şöyle bir tur atıyoruz.
Amcamın karısı.
Evet, çocuklar gelmişler.
Yengem.
Onların sevindirdik, ızgara yaptık.
Evet, gezdik.
Gezdik, dolaştık. Hadi görüşürüz.
<laughs>